Türk mitolojisi binlerce yıllık geçmişinde birbirinden ilginç hikayelere, efsanelere ve yaratıklara sahiptir. Bu mitolojik dünyada çok sayıda tuhaf yaratık vardır. Daha önce gıdıklayarak öldüren orman ruhu Şüreli, kabus gördüren iblis Bastırık, kış tanrısı Ayaz Ata gibi birçok mitolojik varlığı anlatmıştık. Bu tuhaf varlıkların en ilginçlerinden biri de hiç şüphesiz İtbaraklardır. Özellikle Oğuz Kağan Destanı'nda karşımıza çıkan bu varlıklar köpek başlı ve insan vücutlu bir düşman ulusu olarak anlatılmaktadır. Videoya devam etmeden önce videoyu beğenerek kanalıma abone olarak bana ve içeriklerime destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Oğuz Kağan Destanı'na göre İtbaraklar, Türklerin uzun yıllar boyunca mücadele ettiği, o dönemin kuzeybatısında yaşayan tuhaf yaratıklardı. Destanın önemli bir kısmı Oğuz Kağan'ın bu köpek başlı insanlara karşı yaptığı seferlere ayrılmıştır. İtbarakların yaşadığı yerler, destanda kuzeybatıya doğru uzanan karanlık ülkeler olarak tarif ediliyor. Hatta Oğuz Kağan, İtbaraklara karşı yaptığı bir seferde yenilmiş, dağların arasından akan bir nehrin ortasındaki küçücük bir adaya sığınmak zorunda kalmıştır. Bu mağlubiyet, İtbarakların eski Türkler için ne denli güçlü ve zorlu düşmanlar olduğunu bizlere göstermektedir. Şunu da belirtmek gerekir ki, ordu yönetiminde ve askeri alanda çok gelişmiş bir ulus olan İtbaraklar, Oğuz Kağan'ın yenildiği tek düşmandır. Ama destan sonraki yıllarda Oğuz Kağan'ın İtbaraklara düzenlediği seferler neticesinde İtbarakları yenilgiye uğrattığını da anlatmaktadır. Bazı rivayetlere göre bu zaferde İtbarak kadınları Türklere yardım etmiştir. Bu durum iki topluluk arasındaki ilişkinin sadece düşmanlıktan ibaret olmadığını, zamanla ittifakların da kurulduğunu göstermektedir. İtbarakların fiziksel özellikleri destanlarda oldukça net bir şekilde anlatılmaktadır. Köpek başlı ve vücutları tıpkı insan gibidir. Bazı hikayelerde ise kara ve tüylü oldukları, tekinsiz bir görünüme sahip oldukları belirtiliyor. Bu tasvir, İtbarakların o dönemki Türkler için ne kadar korkutucu göründüğünü göstermektedir. Ama ilginç bir şekilde İtbarak kadınlarının güzel olduğu ve Türklerden kaçmadığı da anlatılmaktadır. Ayrıca İtbarakların özel bir ilaç sürünerek ok ve mızrak gibi silahlara karşı dirençli hale geldikleri de destanlarda anlatılmaktadır. Kimilerine göre İtbaraklar normal insanlar olup yüzlerine sürdükleri boyalar veyahut takmış oldukları maskeler yüzünden köpek başlı bir ulus olarak yorumlanmış ve destanlarda kendisine yer bulup efsaneleri günümüze kadar ulaşmıştır.
İtbarak kelimesinin kökenine baktığımızda bu mitolojik varlıkların isminin ne anlama geldiğini anlamak mümkün. Kelime eski Türkçe'de köpek anlamına gelen it ve barak kelimelerinden oluşuyor. Bazılarına göre barak çok tüylü köpek anlamına gelirken bazıları ise bu kelimeyi kutsal köpek olarak yorumluyor. Hatta Türk mitolojisinde barak adında kutsal ve çok hızlı koşan efsanevi bir köpek türü de vardır. Bazı kaynaklarda İtbaraklar Kılbarak ismiyle de anlatılmaktadır. Dolayısıyla anlatılarda sadece köpek başlı olarak değil, aynı zamanda tüylü olarak da tasvir edilmişlerdir. Oğuz Kağan Destanı'nda İtbarakların anlatıldığı kısım Kıpçakların kökenleriyle de bağlantı kurmaktadır. Destana göre Oğuz Kağan İtbaraklara yenildikten sonra sığındığı adada ordusundaki bir askerin hamile eşi bir ağaç kovuğunda doğum yapmıştır. Oğuz Kağan bu olaya çok sevinmiş ve çocuğa eski Türkçe'de ağaç kovuğu anlamına gelen Kıpçak adını vermiştir. Ağaç kovuğunda doğum motifi sadece bu efsaneye özgü değildir. Uygurların da Türeyiş Destanı'nda eski atalarının iki nehir arasında bulunan bir kayın ağacından doğduğu anlatılmaktadır. Bu da ağacın Türk mitolojisinde bir başlangıç sembolü olarak ne kadar önemli olduğunu bizlere gösterir. Kıpçakların kökeninin bu şekilde doğal bir unsurla ilişkilendirilmesi, Türklerin atalarının doğayla olan derin bağını ortaya koymaktadır. İtbaraklara benzeyen köpek başlı insan figürlerine başka kültürlerin mitolojilerinde de rastlıyoruz. Antik Yunan mitolojisinde de Sinesofali yani köpek başlı insanlar hakkında birçok hikaye vardır. Daha sonra Avrupa mitolojilerinde bu varlıklara Borus denilmiş ve yaşadıkları yerler olarak bugünkü Finlandiya ve Rusya'nın kuzey bölgeleri gösterilmiştir. Bu coğrafi benzerlik, İtbarak ve Borus figürlerinin ortak bir kökene sahip olabileceğini ya da en azından benzer kültürel algıları yansıttığını düşündürmektedir. Kuzey ve Doğu Türklerinin anlatılarında yaygın olan it başlı ulus efsanesi ve Çin kaynaklarındaki benzer hikayeler bu temanın Orta Asya'da ne kadar geniş bir alana yayıldığını gösteriyor. Hatta bazı eski Moğol topluluklarının köpeği kutsal sayıp kendi milletlerinin atası olarak görmesi, köpek başlı insan temasının kökeni hakkında farklı bir bakış açısı sunmaktadır. Bu temanın Türk mitolojisine dışarıdan mı geldi yoksa kendi içinden mi gelişti bugün dahi tartışılan bir konudur. Sonuç olarak İtbaraklar Türk mitolojisinin, özellikle de Oğuz Kağan Destanı'nın ilginç ve önemli bir parçası. Köpek başlı ve insan vücutlu bu yaratıklar eski Türk topluluklarının kuzeybatıdaki komşularıyla olan ilişkilerini yansıtmaktadır. İsimlerinin kökeni köpek temasının Türk mitolojisindeki farklı rollerine işaret ederken, Kıpçakların kökeniyle olan bağlantıları da Türklerin ilk oluşum hikayelerine dair önemli bir örnek sunuyor. İtbarak figürünün başka kültürlerin mitolojilerinde de görülmesi bu temanın geniş bir coğrafyaya yayıldığını bizlere göstermektedir. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda anlatmamı istediğiniz mitolojik varlıkları ve olayları paylaşabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.